Benim şeyi kullanışa baksa Audi Q8 yazmışım direkt. Bak bunun jantları... Ya bunun jantları çok kötü ya. Güzel bir tane lazım bize. Ya bunu işte alacağım böyle, anladın mı? Bunu alacağım böyle. Amına koyacaksın ortalığın. Bize de alsana mı? Ya baba bir durun, gözünü seveyim ya. Bunun mesela bu içleri falan değişir. Bu direksiyon ne bu araba? Ayıptır ya. Bunu düşünüyorum şu an. Ama abi Volvo çok şey işi. Bir tık yaş iş, yani yaşım o kadar fazla değil. Volvo'yu ben çok beğeniyorum bu arada. İnanılmaz güzel bir araba. Ama Volvo yani biraz daha var ona yani. Gitmez bana. O Kadir Fırat Demir'e gider. Yaşlı ya o pezevenk. Bak chat. Bu araba bu aralıkta. Diyor ki bunu 9 milyon değil de böyle bulunur diyor 8.5'a belki 8'e falan. 8 zor da biraz. Hani buçuk vardır belki. Lan dedim sonra ulan bunu alacağımıza bir RS6 mı alsak dedik. RS6 çok pahalı. 14 milyona geliyor. Çok pahalı. Ya kendi arabamı verip üzerine çok fazla para koymak istemiyorum. Ama çok güzel araba ya. Bak benim hayalim RS zaten bu arada, açık söyleyeyim. Ama çok pahalı yani. Çok fiyat oynuyor. Bir 5 milyon daha koymak lazım yani. 18 milyonun üzerine ya. 8 veren onu da alır. Eğer Ram o zaman 10'a 14'ü veren 20'yi de verir. Son model alınır. Ondan sonra onu veren 25 milyon Urus'u da alır. Öyle bir mantık yok ki. Abi bu araba çok... Benim hayalim RS arkadaşlar, açık söyleyeyim. Vardır chatte de RS. Fan Club. Benim hayalim bu. Bu da inşallah belki bir gün olur. Arabanın motoruna gücüne bakın. 630. 0 100'ü 3.4. RS6 süper ya. Vallahi. Konfordan yürüyelim abi. Q8 ne arabası? Konfor arabası. Bir tık daha. Al baba buradan ilerle ya. Ben bu bir de bir ya benim sahibinden de araba baktığım adamı da söyleyeyim. Label C5'te baktı, tamam mı? Label C5 ne diyor biliyor musunuz mu? Diyor ki kanka diyor ortam karanlık olsun diyor. Işıkta bekle diyor. Zaten Q8 RS Urus gibi gözükecek diyor. Bence Q8 al diyor. Hiç RS falan alma diyor. Mantıklı geldi amına koyayım öyle bir deyince. Vallahi bak mantıklı geldi. Öyle bir dedi, mantıklı geldi bana. Kim anlar dedi ya. Q8 al dedi. RS falan güzel dedi. Param varsa al dedi ama öyle zora gireceksen alma dedi yani RS. Pahalı araba abi. Bir de 2022 tabii az bir şey değil de hani yıl olarak kötü değil de. 2025'ine bak şunun. Oğlum bu ne bu ya? Ben bundan istiyorum ya. Şeyi gördünüz mü siz geçen?
Canbay Bey'de RS6 vardı. Yayında çıktı mı orası arabayla basarken? Gördünüz mü onu geçen şeyin yayında? Kim yayındaydı lan o gün? Hobbit miydi? Hobbit'in gördünüz mü onu? Fenaydı. Fena. Abi bize traktör alacaksın değil mi? Alacağım alacağım. Ben kendime bir alayım şunları. Ben şunu bir alayım kendime bir. Bakalım. Bunu bir alayım ben mi? Alacağım. Para müzikte aga. <laughs> Ne oldu amına koyayım Kadir? Ne oldu bir anda amına? Bir şey söyleyeceğim harbiden chat. Nasıl araba? Güzel mi harbiden? Hafif böyle genç işi. Hafif de böyle biraz daha nasıl derler? Konfor arabası gibi. Hafif böyle ben geliyorum diyen arabalardan. Bana öyle geldi, bilmiyorum. Good. Teşekkür ederim, sağ olasın. Neresi genç mi? Oğlum ya bak. Urus. Al. Oğlum Label C5 doğru söylüyor lan. Vallahi doğru söylüyor amına koyayım. Işıkla falan hiç Urus gibi durur abi. Su yenge hangisini istiyor? Su şey diyor ya direkt al diyor 35 milyon al Urus'u diyor. Bir daha da hiç böyle harcamayalım para diyor. Onunla takılalım diyor yani, anladın mı? Yok ya su da Q8 diyor. O da güzel diyor yani buna. Bir de yani nasıl derler? Hani su öyle çok şey yapmaz yani. Hani nasıl derler? Kendi fikrini söyler, öyle bir şey yapmaz. Hani aa bunu alman lazım, şunu alman lazım demez yani. Birbirimize o konularda saygılı. Şimdi gitsem üstü açık araba alsam ona da bir şey demez de yani. Bu piç kuruları Hobbit falan şeyi falan diyecek ondan sonra. Ver bir caddeye tur atayım. Şimdi onlara gerek yok. Anladınız mı? Ben biliyorum, olacak olayları biliyorum sonra. Niyazi Bey'e gidelim. Niyazi Bey! Niyazi Bey'i sormakla. Benim sormam gereken adam burada baba. Niyazi Bey.
Eraycığım.
G kasa bakayım. Bir dakika Niyazi Bey, hemen döneceğim size.
Evet.
Baba ben galiba Audi'ciyim ya. Hangi G kasaya bakıyoruz peki? Sorma sahiptir. 2020 var bir tane.
Sen ekran versene.
400D. Ya chat G kasa.
Aman.
Abi yani Q8 ya.
Yok ya.
Geçti, modası geçti G kasanın ya.
14 milyon olmaz bir de abi.
Kanka 140 üstüne çıkınca içeriye çok ses alıyormuş diyorlar.
Öyle mi?
Alo.
Öyle diyorlar, bilmiyorum.
Öyle abi ya.
Yok be Eray, olmaz oğlum.
Oo oğlum
Konfor olarak Q8 gibi ya.
Yok o.
plaka ne güzelmiş lan harbiden.
Evet, ben şu an onu gördüm.
Plaka ne? Aa.
Oy.
Bir de vay vay be.
<laughs> Vay be. Bu ne?
Ne diyeyim vay be.
Efendim dostum.
Q8 nasıl kanka?
Bir şey diyeyim mi? Tam senlik aile arabası amına koyayım bence.
Teşekkürler. Sağ olasın.
Q8 mi aile arabası?
Q8 nasıl aile?
Evet, SUV.
Biraz aile arabası gibi evet. Urus'tan mesela sana göre
Eray
Ay
aile arabası bu ne?
bunun yerine bir tane şey alsana.
300. <laughs>
Ney?
Audi A5 2016-2017 Cabrio.
Almam ben A5 bir de. A5'ten artık şeyimi kestim.
Hayır yanına lan.
Yok.
Yanında duracak.
Lan gerizekalı. Ya iki tane araba alacağıma para biraz daha koyayım gideyim. RS alayım o zaman. Mal.
Kanka ben sana şey demiyorum ki, 5 milyonluk araba al demiyorum ki.
5 milyonluk alacağım.
<chuckles>
Hacı sen direkt Urus alsana o zaman.
Kanka benim zaten Urus almam lazım. Ataberk Doğan geçen iki tane araba almış. Jare'in abi 7-8 milyonluk arabaya biniyormuş.
No.
Swaggy Porsche biniyor. Benim arabam şeyde kaldı. Güç statüsü olarak çok kötü konumda kaldım ya.
Boklu araba.
Boklu araba olarak kaldı ya. Audi A5 şu piyasada.
Niye oğlum A5'in nesi boklu amına koyayım?
Abi hayır A5'te oğlum bir şey söyleyeyim mi? A5 o fiyat aralığındaki en iyi arabadır bu arada.
Heh.
Bak onu da söyleyeyim.
Bence de.
Evet.
Hem
Senin arabaya benim kuzenden teklif geldi. Söyledi mi Su sana?
kaç para diye?
3,5 nakit vereyim diyor.
Yarrağımı yesin o zaman. <laughs>
Oğlum öyle deme şimdi.
<laughs>
Vermem oğlum, ne vereceğim 3,5 milyona? Pezevenge bak. Piyasayı nasıl öldürmüş.
Hayır öldü demeyiz amına koyayım.
Teklif Ordu'dan geldi bu arada Eray.
Yapma be.
<laughs> Çok hoş bir cümle olmadı.
Oradan gelme. Orada keşke onu başta bilseydim ya. Abi bunun yerine 10 tane F30 alalım mı?
Tam baştan sar.
Yani sen al kanka.
Ekran aç. Ana ben kahvaltı yapmadım lan.
İnşallah K-Drop soruşturması hakimin bunu dinliyordur. Ya ne yaptık yine? Ben ne yaptım? Evimde oturuyorum. Arabadan mı bakamayacağım? Niye arabada bakamıyor muyum ya? Ya ödedim.
Hayal kurmak da mı yasak?
2025 yılındaki ödediğim vergi miktarını istiyorsa savcım bakabilir. Hakim de bakabilir. Avukatım da.
Maliye bakmıyor mu oğlum ona?
Maliye mi bakıyor ona? Maliye bakmasın o zaman.
Maliye bakıyor.
Maliye bakmasın.
<laughs>
Avukatım baksın. Maliye bakmasın ona. Maliye çünkü çok... Bu ne abi? 3 dönüm. Aa 3 dönüm arsa mı alsak ya?
Volkan bakıyorum.
Ekran açsana.
Asansörlü villa. Bu ne lan? Kadir sana diyor. Abi yine girdik. Abi bu ne yine son zamanlarda sahibinden yine ya.
Bu ne lan?
Oo ben burayı alıyorum.
Ne o lan?
Nasıl devren kiralık derken 3. Bu ne?
Bura 3 milyon mu? Neyi bu?
3 yıl diyor oğlum.
Tam kiralıyor adam işte burayı.
3 yıllık kirası işte.
Son gün 3 yıllık kirası buranın 3 milyon.
Aylığı ne kadar geliyor bunun peki?
100, 120 bine falan denk geliyor.
Hayır, 3 yıl kira yok diyor.
130. Yok lan daha az.
Eray.
Yani 3 yıllık işte.
Amına o nasıl mantık?
Değil mi?
He.
Eray Allah rızası için Albatros'un hikayesine baksana yayında ne olur.
Bu mantığa mı geliyor?
Ya kanka siz onu falan boş verin. Bakacağım. Bu arada dediğin olayı biliyorum.
Tamam.
Bu altın çocuk sala gitmiş Albatros'a, benim bu kuaför vardı ya benim gittiğim kuaför. Oraya gitmiş yapmış, demiş ki abi o kadar kralsın ama senin gittiğin yere gidiyorum demiş, tamam mı? Ondan sonra fotoğraf göndermiş, gerizekalı Ennesli ben zannetmiş galiba beni, bak bekle atacağım mı ya? Ya yemin ediyorum rahatsız amına koyayım, bak harbi diyorum rahatsız ya. Nerede bu?
Takası kaçacak, hızlı olman lazım.
Bak.
Bak kaç.
Bana bunu